Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Beybi oyun modunda Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'lar yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğimizde 7 seviye başlıyoruz ve elimizde gördüğünüz gibi böyle bayağı sağlam bir netherite eşyalar var. Hatta bunların büyülerini de şöyle göstereyim. Bugün yani kanalımızın adı da Beybi olduğuna göre artık rahatlıkla Beybi modunda bir şeyler çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu bilenlerinizin sayısı eminim bilmeyenlerden çok daha fazladır, ancak bilmeyen arkadaşlarımız için de şöyle göstereyim ben size. Mesela burada gördüğünüz gibi ağaçlarımız var ve bu ağaçları şöyle sağ tıklayarak, daha doğrusu sağ tıklayarak diyorum pardon. Bakıyoruz ve daha sonra sadece bir tanecik sağ tıkladığınız zaman direkt burada tüm odunları istediğiniz kadar kolaylıkla ve fazla fazla kırabiliyorsunuz. Şöyle hemen mesela şunu da kıralım. Şöyle tamam. Bunları da kıralım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ağacı sağ tıklayarak yok edebiliriz. Ve 30 tane odunumuzu direkt neredeyse 1-2 dakika sürmeden toplamış olduk. Şöyle normal baltayla falan da bunları da alabiliriz. Ancak şöyle gördüğünüz gibi her şeyi tıklayarak rahatlıkla kırabiliyoruz. Bu bizim için baya baya avantaj ve avantajla beraber de birçok fazla avantajı bizi sağlamış oluyor zaten. Şu avantajla beraber birçok avantajı derken. Şimdi birazcık daha odun topladım. Zaten çok da bir odunluk işimiz yok ama gene de bunları alsak güzel olabilir. Tamamdır. Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi tamamen bir baby olduk. Yani birazcık odunları topladıktan sonra tamamen baby moduna dönüşebildik ve gördüğünüz gibi şurada bir tane de benim kuzenden var. Merhaba kuzen. Şimdi biz neler yapabiliriz düşünelim. Şu an bildiğim kadarıyla arkadaşlar zombiler falan bize yaklaştığı zaman direkt chat'e herhangi bir mesaj bırakıp bayılıyorlar. Şimdi şuralarda herhangi bir yaratık bulmaya çalışsak güzel olacak ve bu arada arkadaşlar bir diğer özelliğimiz de taşlar. Taşlar gördüğünüz gibi bize ekstra ekstra güzel malzemeler sunuyor ve bu malzemelerle beraber de oyunu bitirmeye rahatlıkla gidebiliyoruz. Şimdi şurada bir yerde bir zombi sesi duydum. Şöyle bir zombi sesine doğru gitmek istiyorum. Nerede abi zombi? Şuralarda bir yerlerde muhtemelen. Bir tur daha ses versin. Ha, tamam, şurada zombi. Duyduk sesi. Böyle yürü abicim. Az kaldı az. O zombiye yaklaştım sayılır. Zombinin gidişini, daha doğrusu yok oluşunu görebilirsek çok güzel olur. Şimdi zombi nerede hiçbir fikrim yok. Ses bir tık ha. Şurada bir yerde o zaman. Aynen bakın arkadaşlar. Chat'e hayır yazıp yazıp direkt resmen bayılıyorlar. Şuradan şimdi bir şöyle geçelim. Abicim merhaba. Hop. Zaten dokunmama gerek bile yok. Beni birazcık görmekte zorlanıyorlar. Tıfıl olduğumuz için ha, baksanıza abi şu tipime. Ama gördükleri zaman da kolaylıkla bayılabiliyorlar. Şimdi yapmamız gereken başka bir şey daha var. Biz tabi bunu unuttuk gittik ama bizim birazcık yemeğe ihtiyacımız olacak haliyle. Şimdi şu odunları yukarıya çekelim. Daha sonra bir yukarıya çıkabilecek kadar taşlarımızı kullanalım. Abicim açın yolu. Şuradan gidelim biz hemen. Tamamdır, şimdi yukarıya tekrardan çıktık. Şimdi bizim arkadaşlar birkaç tane ne bileyim işte inektir, domuzdur, bunları bulmamız lazım ve bunların da etkisini sizlere göstermek istiyorum. Peki golemde falan diktik baktığında bir şey oluyor mu?
何？もう死んでいる。
Olmuyormuş. Born abi bayıltmak istemiyorum. Born abi köyün koruyucusu olarak kalsın artık, gerçek görevini yapabilsin. Bizim bulmamız gereken birkaç tane farklı şey var. Onlar da bir türlü karşımıza çıkmadı. Bir inektir. Aha bakın şurada koyun var. Gördüm. Sonunda şu koyunlara doğru gidelim. Merhaba. Gelin bakayım koyunlar. Şimdi arkadaşlar koyunları normalde kılıçla öldürüyoruz biliyorsunuz ki. Şöyle bekliyorsunuz ve daha sonra bunlar size boş boş böyle takıldıktan sonra bir tanecik vurduğunuzda tekrardan yenisi koyun yalnız. Yeni bir koyun çıkıyor ve yemekleri pişmiş bir şekilde geliyor. Yani bir tane koyunla veya ne bileyim inek olur, tavuk olur. Bunlarla açlığınızı sonsuzluğa kadar halledebilirsiniz. Şöyle birazcık daha koyunu bayıltalım. Şöyle birazcık et yağmalayalım buradan. Öyle tam yeterli olur ya. 40 tane etimiz var. Bu hayli hayli bize yeterli olacaktır. Şimdi bizim yapmamız gereken olay şu arkadaşlar. Blaze çubuğu bulmalıyız ve Blaze çubuğu bulduktan sonra Ender incisi bulmalıyız. Şimdi bir tane daha mağaraya indim ben. Bu arada mağaraya inerken 30 seviye oldum. Ha, iskelet varmış. İskelet bayılıverdi. Şimdi bizim baya baya bir taş falan toplamamız lazım ki arkadaşlar bir şekilde artık obsidyenlerimizi toplayalım ve obsidyenleri topladıktan sonra kolayca Nether'a gidebilelim. Nether'a gittiğimizde zaten rahatlıkla Ender incilerini falan toplayabiliriz. Zaten Endermenler vesaire bizi gördüğü gibi bayılıyor biliyorsunuz ki. Şu an bizde 11 tane obsidyen var. 11 tane obsidyen dedi. Şuraya bir tane portal yapalım abi hemen. Şöyle 2 tanecik obsidyenimizi buraya koyuyoruz. Daha sonra şöyle 3 tanecik buraya. Ve ardından şuraya da 2 tane daha koyduk mu çakmak taşını çakıyoruz ve tamamdır, mekan hazır. Nether'a girdiğim gibi kalenin dibinde doğduk. Vallahi açıkçası bayağı sağlam bir şans bizim için bu. Şimdi buradaki yaratıklar da muhtemelen bizi gördüğünde bayılacaktır diye düşünüyorum. Yalnız bizi görebilmeleri için de halde bizim onları görmemiz lazım. Ancak hiçbir tane bile yaratığa denk gelmedim henüz. Şöyle birazcık kale turlaması yapalım o zaman. Buradan abi kır. Hop merhaba. Şöyle geçelim. Buralarda herhangi bir şey var mı? Galiba yok. Dümdüz bir... Aha. Ne oluyor oğlum? Ha, gaz sönmüş. Şöyle yukarıya çıkalım. Evet abi, yukarıya çıkıp tekrardan aşağı düşmeme kaç puan veriyorsunuz? Oo, ne görürse ölüyorlar zaten bunlar. Var ya, rahat rahat takılabiliriz biz burada şu an. Şöyle bir çıkalım. Oo, bir dakika. Kafalara bakar mısınız? Vallahi kafalar 10 numara olmuş. Aslında bir Wither mı kessek, ne yapsak? Bence bir Wither da kesebiliriz arkadaşlar. Tamam yani oyunu bitirmemiz gerekli. Şu an yapmamız gereken görev o ama Wither'ı bitirmek de benim için bir hayli zevkli olur. Yine şurada magma küpleri ölüyor. Ben hiçbir şey yapmadan gene bir şeyleri öldürebiliyorum. Çok iyi ya bu. Böyle sen de bayıl bakayım. Hadi. Neyse onu ben bayıltayım bari, yapacak bir şey yok. Böyle bir yukarıya çıkalım. Tamamdır. Bizim bir Piglin kalesine ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Çünkü Piglinleri takasla kullanmamız gerekiyor haliyle. Hem hoppala, bir dakika, buraya dikkat edelim. Bizim şu an hem bir Piglin'e, ha şurada Piglin'imiz var hatta. Hem de arkadaşlar birazcık ruh kumuna ihtiyacımız var. Ruh kumlarını da zaten Wither abimizi çağırmak için kullanabileceğiz de, yani Wither abiyi çağırabilmemiz için kumları nereden bulacağız tabi, orası ayrı bir konu. Böyle yavaş yavaş geçelim karşıya. Aşağılarda falan da Wither'lar var. Şey, Wither'lar var diyorum pardon. Piglinler var. Şöyle bunları yollayalım. Abicim siz bir şeyler verin bakayım bana. Ne veriyorsunuz? Hadi güzel bir şey be. Aha ne verdi? Yok, karataş. Beğenmedim. Sen bakma ya. Senin bakmaman lazım.
Sana ben şöyle bir tane atayım. Bu ne? Abi sadece karataş veriyor bunlar. Ya siz ciddi misiniz? Hem dolandırıcılar hem de bana saldırıyorlar ya. Sen bak bakayım. Oğlum o altını çalarsan sıkıntı çıkar yalnız ona göre. Sen o altını çalacaksın anlaşıldı. Ben seni de bir bayıltayım. Abicim dur, senin işim yok. Senin abin falan lazım bana. Yok mu senin abin falan? Sanırım yok hiçbir şey. Yalnız buradaki mavilik bir ekstra farklı durmuyor mu sizde de? Ya sizde de derken görüntü olarak demek istemiştim. Oha şurada bir dakika morluk var. O morluk neyin morluğu ki? Bir dakika abi çok tuhaf. Peki ben fall damage alıyor muyum? Ha, alıyormuşum. Yani bence de almam bir tık daha doğru olmuş. Şuradan aşağı, aha abi ruh kumlarını buldum. Hop. Bir tık fazla yukarıdan atladık ama neyse ki zırhlarımız falan bayağı iyi olduğu için. Rahat rahat. Oğlum aklım gitti ya. Ne yapıyorum be adam? Üstüme düştü. Şuradan da buraya çıkalım. Tamamdır, güzel. Şimdi ruh kumlarını toplayıp bir tane Wither'ı kestikten sonra arkadaşlar olay baya baya bizim için rahatlamış olacak. Şöyle ver abicim kumları. Ver ver ver, hiç zorluk çıkartma bana. Tamam. Mis gibi oldu. Wither'ı şimdi kolaylıkla tek atarız gibime geliyor ama atamama ihtimalimiz de var. O yüzden çok da bir riske girmek istemiyorum aslında. Abicim kafalarım nerede benim? Burada, tamam. Böyle seni de koyalım. Mis gibi oldu. Wither'ımızı getirdik. Şu Wither'ın hemen acilen patlama hasarını yapması lazım. Bu patlama hasarını yaptıktan sonra buna tamamen saldırabiliriz. Hadi bakayım. Heh tamam, patladı. Bana yanaştığın an öldüreceğim seni ona göre. Hop eyvah, bir dakika aşağı düştük. Wither gel buraya. Nerede Wither? Burada. Benim Wither'a bir yanaşmam lazım ya da onun bana bir tur. Öyle yanaşırsa her şey güzel olacak. Burada bir sürü Enderman var ama maalesef ki Enderman'lerle ben boğuşamıyorum çünkü Wither'ı saldık bir yerlere gitti. Abi şu morluklar neyin morlukları ya, ben onu anlamadım. Neyse biz birazcık artık Ender Pearl toplayalım. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Şöyle direkt tek atıyoruz resmen. Ve 5 tanecik Ender incimiz hazır. Şimdi 5 tane Ender incimiz var, iyi hoş ama şu Wither'a bir şekilde ulaşamayacağız galiba. Herkes Wither'a saldırıyor. Ben tek başıma takılıyorum buralarda. Çok yalnız kaldım, anlamadım. Ben şu an şu abimizin yanına doğru yanaşabilirsem gerçekten yok edeceğim onu. Sadece benim oraya gitmem gerek. Gel abicim, gel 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 gel. Orada bekle bakın usul usul. Usta gel buraya usta. Sen niye böyle uslu uslu duruyorsun onu da anlamadım ama. Ha, şimdi anladım ben. Neden durduğunu şimdi anladım. Gül dikiyormuş. Abicim bak bir aşağı inersen var ya sana neler yaşatacağım. Eyvah yalnız bayılıyoruz arkadaşlar. Bozuntu vermeyin de. Şu an sağlam vuruyor yani. Ve ben ona hiçbir şey yapamıyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır, kapat kapat kapat. Abi bu şaka mı? Arkadaşlar şimdi ejderha ile bir kapışmayı deneyeceğiz. Yalnız ejderha ile kapıştığımızda umarım Enderman'leri yapabildiğimiz saldırıyı, daha doğrusu onların bana yaptığı ve bir işe yaramayan saldırıyı ben de onlara yapabilirim. Şöyle zaten her dokunduğumuz bayılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi Enderman iyi hoş ölüyor. Fakat dediğim gibi biz buna bir şey yapabilecek miyiz? Aslında var ya, keşke Wither'ı buraya çağırsaydık ya. Wither'la ejderha kapışıyor mu? Çok merak ettim bakın, bunu biliyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Bizim herhangi bir şeyimiz yok zaten. Mecburen şu dayıyı bekleyeceğiz. Abicim kafam bir şeyler atma be. Hala bir şeyler atıyor bak. İyi de bunun aşağı inmesi lazım ki aşağı inmiyor bu. Böyle bir atalım. Evet harika. Az kalsın kendimizi bayıltıyorduk. Hop tamam, siz de ölün abicim. Gel gel gel. Şu an çok rahatlıkla arkadaşlar. Abilerimize vuruyorum da bu abi bir şey söyleyeceğim. Combo bomba yiyorum resmen. Hem kendimi yukarıdan düşüyorum hem de ejderha vuruyor bana. Bir dakika, benim şimdi şu kuleyi falan atmam lazım bunu. Şöyle bir atalım. Abi lütfen tutsun. Aha tutturduk valla. Çok iyi oldu bu. Bir dakika seni bir patlatayım. Tamam güzel. Şimdi buradan sırayla arkadaşlar gezmemiz lazım. Ama oradan tabi oraya nasıl gideceğiz? Güzel soru. Gidemiyoruz ki. Arkadaşlar kulelerle uğraşırken bir tur daha bayıldım ve ben galiba hiçbir şey yapmayarak ejderhayı mı öldürdüm? <laughs> Aha ejderha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şekilde artık yani çok da kendi emeğimizde olmasa da bir şekilde ejderhayı katletmeyi başarabildik. Yani ne yaptığımıza dair hiçbir fikrim yok. Ejderha bir anda şamarlanmış bir şekilde entte yakaladım onu. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun, zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.